Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben, şairimin mısralarında dil, genç kızımın gergefinde nakış nakış gül, aşığımın sazında tel, öpülesi bir el olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben, çaresizliğin filizlendiği yerde ümit, korkunun mayalandığı yerde yürek, güçsüzlüğün güçlendiği yerde bilek olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum vatan evladına Türklüğü öğretmek için. Ben öğretmen olmak istiyorum İstiklal Marşımı gururla söyletmek için. Ben öğretmen olmak istiyorum milletimi muasır medeniyet seviyesine yükseltmek için. Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben, Hakka yönelen alınlarda nur, vatan topraklarını çevreleyen sur, Mehmetçiğin göğsünde iman, gençliğimin damarlarında asil kan. Ben, zulme eğilmeyen baş, ben vatan için ağlayan gözlerde yaş, barışta güvercin, savaşta kartal olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben öğretmen olmasam diyorum, o zaman kim öğretir güzel Türkçemi henüz anne diyen dillere? Kim öğretir insanlığı, duyguyu genç nesillere? Kim öğretir büyüğünü saymayı, küçüğünü şefkatle sevmeyi? Ben öğretmen olmasam diyorum, o zaman şu körpe fidan nasıl öğrenecek sert rüzgarlara göğüs germeyi? Nasıl öğrenecek çiçek açıp meyve vermeyi? Şu gelinlik kızım, şu bıyıkları yeni terleyen delikanlım, kimden öğrenecek insan gibi sevilmeyi, sevmeyi, vatan için, millet için, bayrak için göz kırpmadan ölmeyi?
Ben öğretmen olmalıyım diyorum. Çünkü severim vatanımı. Çünkü bilirim vatan için ölmesini. Alnımda şeref tacıdır tarihim, cumhuriyetim, Türklüğüm. Tad alıyorum ekmeğimden, aşımdan. Gurur veriyor bana milli kültürüm. Ben öğretmen olmalıyım diyorum. Çünkü inanıyorum Allah'ıma. İnanıyorum beşikten mezara kadar oku diyen peygamberime. Ben öğretmen olmalıyım diyorum. Çünkü inkar etmiyorum tarihimi. Hor görmüyorum geçmişimi. Atalarım önümde en büyük rehber diyorum. Çünkü ben özenmiyorum insana ve insanlığa saygı duymayan hiçbir fikre. Çünkü ben bel bağlamadım örfüme, adetime, dinime ters düşen çirkinliklere. Sen öğretmen olmalısın kardeşim. Sen namussun, vicdansın, adaletsin. Sen müsbet ilimsin kardeşim. Sen irfansın, inançsın geleceğimi aydınlatan. Sen buram buram tüten vatan sevgisi. Sen burcu burcu kokan Türklük duygususun. Sen öğretmen olmalısın kardeşim. Sen öğretmen olmalısın. Biz öğretmen olmalıyız kardeşlerim. Biz görmeyenlere göz, duymayanlara kulak, yürüyemeyenlere ayak olmalıyız. Biz öğretmen olmalıyız kardeşlerim, kızıyla erkeğiyle. Layık olabilmek için öğretmenler, yeni nesil sizin eseriniz olacaktır diyen Ulu Önder Atatürk'e. Biz şairlerimizin mısralarında dil, genç kızlarımızın gergeflerinde nakış nakış gül, aşıklarımızın sazlarında tel, öpülesi bir el olmalıyız. Biz öğretmen olmalıyız.